Selam. Bundan bir sene önce ben yine konuşmuşum, hatırlıyor musunuz? Tam bir sene olmuş. O zamanla da böyle bütlerden çıkmışım. Şimdi büte gireceğim. Büte girmeden önce de biraz sohbet edeyim dedim. Çünkü buhrandayım. Buhran dolu bir hayat yaşıyorum. Şöyle ki ne denir ona? Dün o video karşıma çıktı da hani analizlere bakıyordum kanalda. Bir baktım ne değişti, ne gelişti hayatımda bir sene içinde diye düşündüm. Bir şey gelişmemiş. Aksine daha da mutsuzlaşmışım. Daha da kafamı gelecek kaygısı sarmaya başlamış. Çünkü arkadaşlar şu an 4'ün birinci dönemi bitti. Ve hani ne yapacağım bilmemezlik daha da sarmaya başladı beni. Ve şu an benim iki tane bütün oluşunun buhranını da yaşıyor olabilirim. Bilmiyorum, sıkıntılarım var. <laughs> Derdim var ya, derdim var. <laughs> Ama şey yani, şimdi birazcık sakin olayım ve olayları anlatayım size. Mesela şey düşünüyorum mesela şu an kafama en çok kurcalayan şey salı günkü et bütü. Çünkü arkadaşlar ben ne istediğimi bilmiyorum. Ciddi manada ne istediğimi bilmiyorum ve bu daha da çok canımı sıkıyor. Ya benim ne istediğimi bilmemem, her seferinde bana ne istiyorsun diye sorulduğunda farklı bir şey söylememde de şu tepki alıyorum. Rana bir karar ver. Sen daha geçen şunu istiyordun. Kardeşim karar veremiyorum. Verebilsem bu durumda mı olurum sizce? Veremiyorum yani. Şöyle açıklayayım. Biz veteriner fakültesinde okuyoruz. Önümüzde seçenekler var. Arkadaşlar ne yazık ki geçen seneki videodan bu yana kadar değişen şeylerden biri benim alerjilerim. Benim geçen sene alerjim çıktı anlamadığım bir şekilde. Sürekli kaşınmaya başladım. Sürekli kızardım, kabardım, şiştim. Sebebini bulamadım. Yazın alerji testi yaptığımda kedi, kuş, köpek, çam ağacı, zıkkımın köklerine alerjim çıktı. Ve bunu gerçekten seyrettiğimde alerjim var. Sürekli antihistaminik kullanıyorum. Sürekli burnum akıyor. Klinik günlerinde de deneyimledim. Akşamında ilaç içmezsem yoğun bakıma mı girdim? Kaşınmaya başlıyorum ya. Kaşınıyorum ben. Onun için klinik yapma isteğim, klinik yapmak istiyorum ama yapamıyorum ya. Hani yapamayacak olma beni tedirgin hissettiriyor. Ya yapamazsam ki hani tamam iğneler var ama ben ne zamana kadar iğne, hani hastayım ben. <laughs> Mesleğime hastayım. Ondan sonra haberiniz yok, bilmiyorsunuz. Videosu da yok. Bu yaz at çiftliğinde çalıştım. Çalıştım dediğim at çiftliğinde staj yaptım. Çok zevkliydi. Gerçekten çok zevkliydi. Tımar yapmayı öğrendim ve hiç yani ben daha önce hiç ata sadece binmiştim birkaç kez. Şu an ata bindim. İğne yaptım, kan aldım, serum taktım. Mükemmel bir deneyimdi. Hayvanlar kocaman bir köpek. Çok zevk aldım ama benim daha önce hiç atçı tanıdığım bile yok. Benim atçı bir aileden gelme gibi bir deneyimim bile yok. Anladınız mı? Bilmiyorum yani. Hani bir ya ben atçı olacağım dedim, tamam mı? Şu an mesela acaba bir yerde doktor mu yapsam dediğimde bana şey deniyor. Hani at istiyordun? Kardeşim kolay mı sizce at? Hani Birkaç yere mail attım da hala dönmediler. Benim elim niye soyuluyor? O nemlendirici genelde elim soyulmazdı. Allah Allah. Neyse işte şey. Bakın. Niye elim soyuluyor şu an? Ben bir peçete alıp geliyorum. Sonra devam edeceğiz. Ne diyordum acaba? Neyse, at yapmak istiyorum. Maille attım hani TCK'ya ama dönmediler. Birkaç özel klinik var. Oraya yazacağım. Belki stajımı orada yaparım. Sonra mesela büyükbaş istemiyorum. İstemiyorum. Hoşuma gitmiyor. Sığırla, keçiyle, koyunla uğraşmak istemiyorum. Ama hayat ne getirir bilmiyorum. Mesela en çok istediğim şeylerden biri dahiliyede doktora yapmak. Ama doktor süreci de beni çok tedirgin ediyor. Geçen kongreye gittim. Orada işte mezun olan bir arkadaşım var. Kız Cerrahpaşa'dan mezun. Ama onun bile aynı sıkıntıları yaşıyor. Mobbingden dolayı çalıştığı klinikten ayrıldı. Şu an çalışmıyor. O da doktora yapmak istiyor ama doktora şartlarında bize sıfır imkan var arkadaşlar. Burs kazanabilirsek alabiliyoruz. Diğer türlü maddiyatımız yine ailemize kalıyor. Belki ya bir zaman sonra 24-25 yaşlarımızda hala o kadar okuduktan sonra ailemize bağımlı olarak hala babamdan para istiyor oluşum beni geriyor. Ki şöyle bir şey var. Babam doktora yap, yüksek lisansı yurt dışında yap, onu yap, bunu yap diyor. Sıkıntı yok diyor. Ama arkadaşlarım meslek hayatına atılmış, kendi paralarını kazanırken benim hala ailemden para alacak oluşum beni geriyor. Ayrıca doktora yaptım diyelim. Kadro yok. Ne yapacağım ben? Tabii ki de bu arada ben doktora yapmış bir veteriner hekim olmak istiyorum. Ama kadro yok arkadaşlar. Yine başladığımız yere döndük. Ayrıca doktora yaparken kedi köpekle uğraşacağım ve hoş geldin alerji. Onun için bazen durup şey diye düşünüyorum. Ne yapsam ya? Klinik öncesi anabilim dallarında mı bir şey yapsam? Ne bileyim, artık veteriner labları kuruluyor. Onlardan birinde çalışmak için patolojide falan mı yapsam? Ki şöyle bir detay var. Ortalamam düştü. Neden? Çünkü geçen seneden güzel bir gıda dersim kaldı. Bu sene et var. Vizesi 28. Geçmek istemiyorum. <laughs> Şöyle ki ben eti geçmek istemiyorum. Az önce arkadaşlarıma da yazdım. Geçebiliyorsan geç diyorlar. Ben anlaşılmadığımı da hissediyorum. Geçebiliyorsanız geç diyorsunuz. 60 ile koşullu geçmiş oluyorum. Ortalamam değişmiyor. Arkadaşlar ortalama kaygınız olmayabilir ama benim var. Çünkü ben dil sınavından çok yüksek yapmayacağım. O kadar iyi bir dilim yok. Dil çalışmaya da üşeniyorum şahsen. Ya da işte ALES'e girdim geçen. Hiç çalışmadan 75 aldım. Hani vizelerden çıktık. ALES'e girdim. Okey. ALES çalışırsam ALES herhalde yapabilirim gibime geldi. Çünkü uzun 5 senedir TYT matematik çözmüyordum. 75 iyi hissettirdi. Belki iyi değildir, onu da bilmiyorum. Sonra ne diyecektim? Onun için ortalamamın yüksek olması gerekiyor. Bilmiyorum, bu da beni çok sıkıyor ya. Şu an sadece akademik olarak buhrandayım. Bu da beni mutlu olmamı engelliyor gibi hissediyorum. Evet, ne dertler var diye olabilirsiniz. Dertlerim de var. Anlatmadığım, başımda sıkıntıların olduğu dertler de var. Ve o da beni yoruyor. O da çok yoruyor ya. <laughs> İki bütün iyi. Ben daha fazla bekliyordum mesela finallerde. Çünkü bu aralar kafam çok karışık.
Ya şey diyorsunuz, Rana 4. sınıfsın. 4. sınıfım işte. Çok geldi, anladınız mı? Bu saatten sonra bu bölümü de bırakamam. Ve hayatımın sonuna kadar yapacağım bir meslek, anladınız mı? Ben bu bölümü severek yazdım ya. Şu an sıkıntı geliyor. Ay. Keşke böyle şey olsa. <laughs> Çok zengin olsak. Daha doğrusu şöyle. Geçim kaygımız olmuyor. Ya burada ben maddi açıdan sıkıntısı olmayan bir ailede yaşadım, büyüdüm. Birinci sınıfta zooteknoloji, ekoloji dersinde hocamız şey demişti. Alıştırdığınız standartlardan daha düşük yaşamamayı dua edin gibisinden. Öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Evet, ben alıştırdığım standartlar iyi benim. Daha kötüsüne düşmek istemiyorum mesela. Ama bazen de para kaygısı gütmeden okumak isterdim dibime geliyor. Ne bileyim. Para kaygısı gütmesem ne yapardım? Arkeoloji okurdum mesela. Veya aşçılık okuyabilirdim. Çünkü çok hoşuma gidiyor yemek yapmak. Bilmiyorum ya. Belki de spor yapmaya geri dönmem lazım. Çünkü çok dolu kafam. Depresyonda gibiyim. Okey, mutluyum. Allah'ıma şükürler olsun bugünüme. Mutluyum, mutsuzum. Ben de sürekli bir şeyler diyorum. Farkındaysanız büyük bir bipolarlık var. Spor yapmaya geri mi dönsem? Siz bilmiyorsunuz ama ben karate yaptım. Yıllarca. Siyah kuşağım. Mesela Yalova'da karate yaparken mutluydum. Ama Burdur'a geldim. Bir tane spor hocayla anlaştım. Ama kadının en büyük öğrencisi 11 yaşında ve mavi kuşak. Anladınız mı? Şimdi diyeceksiniz ki ben mavi kuşağı zaten öğretmenlik yapıyorum. Ben kendimi geliştirmeye, danımı yükseltmeye gittim. Kadın bana çocuklara antrenman yaptırıyor. Hiç eğlenmedim şahsen ben bundan. Yani temel yumrukları gösteriyorum falan filan. Bana katkı sağlamıyordum. Kendim katalarımı çizmiyordum. O da benim seviye atlamam gereken sınavları yapmıyordum. Bir süre sonra bir şeyler oldu zaten, gitmeyi bıraktım. Kadın da beni gruptan attı falan filan derken. Şimdi spor yapıp tekrardan kafayı mı boşaltmam lazım diye de düşünmüyor değilim. Ama önce bir, bugün günlerden cumartesi. Benim önce bir salı günü et sınavına girmem lazım. Her şeye rağmen et sınavına girmem lazım. Herkes gir diyor çünkü. Gireceğim zaten. Girmeyeceğim demedim ki ben size. Gerginliğimden dolayı size değil, kendime sinirliyim. Geçemiyorum çünkü ya. İyi bir notla geçemiyorum. Doktorayı çok mu abartıyorum? Yapmasam mı? Yapmasam ne yapacağım? Atta iş bulabilecek miyim? Elimden gelse burada kedi köpek klinikleriyle güzel bağlantılarım var. Belki çabalarım, yaparım. Ama o zaman da alerjim diyecek ki hastalanacağız, sürekli ilaç kullanacağız diyecek. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben aynıyım. Böyle bildiğiniz gibi. Kitap okumak istiyorum. Çok özledim kitap okumayı. Gerçekten kitap okumak istiyorum. Bir ara babama diyeyim de kitap alışverişi yapayım.
Mesela bak şu an aklıma geldi. Martin Eden okudunuz mu? Ben okudum ama hiç zevk almadım. Martin bana biraz salak geldi. Belki de aşka inancım, yani romantizme inancım yok. Ondan da olabilir. Yani Martin değer miydi kardeşim? Değmezdi bence. Biraz realist olsak mıydık? Okey, iyi bir yazar oldun. Oldu değil mi lan? Dur, ne zaman okudum ben bu kitabı? Oldu oldu. Sonunda değerini çok zor anladınlar. Ama o kadar çok değer verdin, o kadar çok değer verdin, gerek yoktu. <laughs> Benim realist açı. Başka ne desem? Ha. O kadar ne oldu biliyor musun? Neyi fark ettim? Birinci sınıflar çok mutlu. Çok mutlu. Kendimi biraz da mutluluğunu orada fark etmiş olabilirim. Birer çok mutlu. Çok hoşuma gidiyor mutlulukları. Böyle anatomi çalışıyorlar, tamam mı? Anatomi kitabım burada mı? Bir dakika bulayım, hemen geliyorum. Aa, şu kitap. Allah. Gelin. <laughs> Şu kitap. Veteriner Anatomi. Bunu çalışıyorsunuz, tamam mı? Kantinde görüyorum. Açmışsınız işte, ne bileyim, kemik falan bakıyorsunuz. Ve hani bu size zor geliyor, evet, ama mutlusunuz. Gözünüzdeki o parıltıyı görüyorum. Ben kantinde ne yapıyorum? İşte sıkım <laughs> 4. sınıf derslerini çalışıyorum. Ama o sırada benim gözümün içinde o pırıltı yok. Bıkmışlık var. Belki de şu an her şey çok üst üste geldiği için bu kadar depresifimdir. Bu kadar ne yapacağım bilmiyorumdur. Ama bu mesleği ilk başlarda seçerken seviyordum. Onu hatırlayıp onu unutmamam gerekiyor. Bir de bence hepimizde var bu kaygı ya. Yok mu? Var. Çok mu abartıyorum? Hayır. Mesela şey yapmak istiyorum. Yurt dışına gitmek. Ama o da zor biliyor musunuz? İngiltere'de hekimlik için yine zor şartlar. Allah'tan akredite bir okuldayım da dil sınavını çözmem gerekiyor. Mesela İngiltere hariç yerler Almanca istiyor benden. Bende Almanca yok ki. O da mesela kafamı kurcalıyor. Neyse. Hayatımın buhran dolu gerçekleri adlı videoma hoş geldiniz. Hoş bulduk hatta, gidiyorum ben. Gidiyorum gidiyorum, markete gideceğim. <laughs> Diğer videoyla aynı. Markete gideceğim. Uf. Dişim ağrıyor bu arada. Benim dişimde plak var. Bakın. Bu da <laughs> lastiği. Bunların da son plağı biliyor musunuz? Ben totalde 2,5 yıldır plak takıyorum dişlerim düzelsin diye. Hatta ilk videolarda şu an çok farklı. Doktora gideceğim ayın 20'sinde. Diş doktorum diyecek ki büyük ihtimalle beğenmedim Rana, bir posta daha plağımız gelebilir mi diyecek. Ve ben sonra bir yıl, 2 yıl daha bu tellerle uğraşacağım. Her yemek yediğimde, her sıcak bir şey içtiğimde çıkarmam gerekiyor. Buna da alıştım. Bundan da bıktım ama. Alıştım ve bıktım. Çünkü ikinci sınıfın başında taktım. 4'ün 2 oldu ya. Anladık mı ne kadar uzun süre geçti. Öyleli. Ne konuştum acaba? Yine 13 dakika. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir sene sonra daha bir güncelleriz bakalım başıma neler gelmiş. Arada konuşurum ya. Şey var ya, şey videosu çekeceğim. Birinin gözleri kapalı, birinin kulakları kapalı. Yemek videoları var ya. <laughs> Niye konuşamıyorum ben? Yemek videoları var ya, ondan çekeceğim. Kardeşimle. Haberi yok. <laughs> Çünkü arkadaşlarımla çekmek istedim. Tuba'ya dedim, Rümeysa'ya dedim ama bir türlü denk gelemediğimiz için ben de çok sıkıldım artık, başkasıyla çekeceğim yani kardeşim. Ve kardeşim bundan haberi yok. Ve kardeşim videolarda çıkınca çıkmak istemiyor. Daha doğrusu hiç çıkmadı. Şimdi çıkacak. Çıkmak zorunda. Çıkmazsa ablalık hakkımı helal etmem. Onun 20 kaç senedir? Onun 17 senedir ablasıyım ben. Ayıp yani. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Allah hepimizin <laughs> yardımcısı olsun.